Bu bir araç değil, senin en değerli yatırımın. Ona gözün gibi bakmalı, nazar boncuğu takmalı, pamuklara sarıp sarmalamalı. Yetmez. Sigortam Net'ten kasko yaptırmalı. Çok avantajlı fiyatlardan yararlanmalı.
Kazancım net, sigortam net.
Beklenen Domino's Türkiye pizza günleri geldi. İki orta boy pizza şimdi 250 TL. Süperos'tan bol malzemosa, Meksikano'dan Italiano'ya onlarca çeşit pizza tek fiyata. Hemen sipariş ver.
Vakıfbank'tan eğitim ödemelerini kolaylaştıran yenilik. Winov Campüs. Veliler şimdi kendilerine özel tanımlı Winov Campüs limiti ile banka limitleri etkilenmeden tüm anlaşmalı özel okul ve üniversite ödemelerini kolayca gerçekleştiriyor.
Üstelik masrafsız ihtiyaç kredisi, EFT, havale, fast ve aidatsız kredi kartı gibi birçok ayrıcalıktan da yararlanıyor.
Siz de Winov Campüs'le tanışın, tamamen dijital, pratik ve güvenli ödemenin rahatlığını yaşayın.
Vakıfbank daima seninle.
Bambi'den yatak alana Provis ikili konfor seti hediye. 2 adet visko yastık ve 1 adet çift kişilik sıvı geçirmez fitted alezle uyku kalitenizi en üst seviyeye taşıyın. Hemen en yakın Bambi'ye gelin, fırsatı kaçırmayın.
Bambim var benim.
Tatil için doğru zaman. ETS ile her zaman. Sen yeter ki iste. Yaz fırsatları ETS'de. Hadi sen de gel, hayali bir tatili kaçırma.
ETS.